Yasin tamam mı?
Elini sosyal belli oldu.
Ekmekleri verdim canım Yasin Bey. Pidelerinizi istiyorum. Evet.
Yok estağfurullah, olur mu? 18 lira kilosu. Pardon, dondurma mı?
Sabah bir giriyoruz. Bak saat kaçta? 10'da girdiydim. Ondan beri full time sıcağın anında çalışıyoruz işte. Benim hissettiğim derece dışarıda şu anda 35 ise 50, 48-50 kesin yani. Bizim işimiz bu yani, meslek bu. Ateşte boğuşuyoruz. Kış ayları 10 numara. Benim için burada 10 numara. Burada çalışan personel gelip gelip bu taraflara acaba fırın aç abi biraz ısınabilir miyiz? Ama ben burada lokum, <laughs> fıstık gibiydi yaz, kışın. Ama şimdi hepsi kaçıyor. Gezenler için basit geliyor ama öyle değil yani. Fırıncılık çok zor bir meslek.
Müşteri olarak şey diyebilirsiniz. Müşteri olarak şey de diyebilirsiniz hani. Bu insanlar nasıl çalışıyor, yorum yapabilirsiniz yani.
Ortalama 60 dereceye kadar ulaşıyor burası kardeşim sıcaklığı. Bunaltıcı bir sıcak oluyor. Ama alıştık. Ne yapalım? Ekmek parası diyelim. Yani mesleği bunu seçtik. Severek yapıyoruz. 20 yıldır bu işi yapıyorum. Kışın çok güzel oluyor. Kışları millet montla gezerken biz burada kısa koluyla çalışıyoruz ama yazları tabii ki soğuklu. Çok zorluğu var. Ama buna da alıştık. Yani hayırlısı diyelim. Ya çok sıcaklarda tabii tansiyonlar düşmesi falan yaşıyoruz yani. Sürekli su kayboluyor vücudumuzda. Onu bol bol su içerek tamamlamaya çalışıyoruz. Tuzlu ayranla falan takviye etmeye çalışıyoruz kendimize.
Ne çıkıyor?
Üç tavuk dürüm.
Dürüm mü?
Evet.
Yok. Bırak düşsün. Bazıları.
Hocam hoş geldiniz.